A K P hükümeti kapatma davasında verilen laiklik karşıtı fiillerin odağı sicilini temizleme operasyonunu hızlandırdı. Meclis Anayasa Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu, iddianameyi hazırlayan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahman Yalçınkaya hakkında dava açılabileceğini ileri sürdü.
İstanbul'da, Ankara'dan İstanbul'a
A K P'li Meclis Araştırma Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu, kapatma davası iddianamesini yazan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahman Yalçınkaya'yı hedef aldı. Kuzu, dönemin başsavcısı görevini kötüye kullanmaktan yargılanabilir. Savcılar harekete geçebilir dedi. Burhan Kuzu, yüzde kırk yedi oy almış bir iktidar partisine böyle keyfi dava açılamaz. Bu rezilliktir. Bu tam olarak görevini kötüye kullanmaktır ifadelerini kullandı. A K P'li Kuzu adeta yargıya talimat verdi. Kuzu, siz başvuru yapacak mısınız sorusunu yazılı sözlü olarak yapmak fark etmez. Ben buradan duyuruyorum. Savcılar harekete geçebilir sözleriyle yanıtladı.